Herkese merhaba. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. İspanya'nın başkenti Madrid'deyim. Ee, bu yıl otuz yedincisi düzenlenen Salon Gourmet e, gıda fuarına katıldım. Ee, gördüklerim karşısında açıkçası biraz şaşkınım. Çünkü bu fuara ilk defa katılıyorum. İspanya'da daha önce Alimentaria fuarına katılmıştım. Böylesine güzel bir fuara e, İspanya'da ilk defa şahit oluyorum. E, fuarı gezdikten sonra şunu çok iyi anladım ki e, biz Türkiye olarak özellikle gıdaların hazırlanmasında kullanılan ingredientler, yani ham maddeler yönünden çok zengin bir ülke olmamıza rağmen e, bunların son tüketiciye sunulması, ambalajlanması e, ya da farklı reçetelerle farklı ürünler şeklinde e, raflara konulması noktasında bir miktar eksiğimiz var. E, İspanya hakikaten kültürüyle, e, üretim şekliyle e, ve ülkede barındırdığı e, ham madde zenginliğiyle gerçekten bugün Avrupa'nın e, önemli gıda tedarikçilerinden birisi haline gelmiş durumda. Zaten hepinizin bildiği gibi e, zeytinyağı noktasında hem İtalya ile e, her alanda çarpışıyorlar ve özellikle meyve sebze işleme teknolojileri konusunda da hem makine yönüyle hem de ham madde yönüyle de oldukça zengin bir ülke. Ama bugün bir kez daha şahit oldum ki, daha doğrusu dört gün boyunca gezdiğim fuarda şahit oldum ki, kısıtlı olan bu ham madde kaynaklarıyla o kadar zengin bir mutfak ve o kadar e, müthiş sunumlar yapmaktalar ki, gurme mutfağı noktasında bana göre Avrupa'nın önemli e, ülkelerinden biri haline gelmiş durumda. Yıllardır hep bu fuarları gezerim. Bu fuarların sonucunda edindiğim tecrübe şu, yine aynı şeyi söyleyeceğim. E, varlık içinde yokluk çeken bir ülke haline geldik. E, bu çok üzücü bir nokta. Çünkü hakikaten e, dünyanın en e, yaratıcı, dünyanın en fazla e, pratik insanlarına sahibiz. Üretim noktasında hiç üşenmeyen ve her türlü alternatifi e, kendinde görebilen ve en zor noktalarda dahi üretime devam eden bir e, üretici kitlesine sahibiz. E, e tabii bunun yanında inanılmaz bir zengin mutfağımız var, inanılmaz bir ham madde kaynağımız var. E, ciddi bir iklim e, avantajımız var. Ülkenin hemen hemen her bölgesinde çok farklı ürünler üretebilecek noktadayız. E, ama bir türlü e, ham maddeci olmaktan kurtulamadık. Bir türlü fasoncu olmaktan kurtulamadık. Son dokunuşları e, yapıp özellikle e, ürüne hakkını verecek olan e, tüketiciye ulaşma noktasında eksiklerimiz var. Eğer bunları da tamamlayabilirsek tahmin ediyorum e, gelirimizi arttırma noktasıyla birlikte tabii ki firmalarımızın refahını, firmalarımızın gelirini arttıracağız. Firmalarımızın refahını arttıracağız ve e, daha fazla yatırım, daha fazla ölçek ekonomisiyle üretim şekline dönmüş olacağız diye düşünüyorum.
E, burada neler gördüm diyecek, e, neler gördüm diye soracak olursanız, e, öncelikle e, İspanya bölgelere çok ciddi şekilde ayrılmış durumda. Biliyorsunuz eyaletlerle yönetilen bir ülke burası ve her eyaletin kendi yönetimi, bağımsız yönetimi var. Bu da zaten e, eyaletler arası rekabeti de getirmiş. E, fuarda da görüyorum ki e, İspanya'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına her eyaletten farklı farklı firmalar kendi bölgelerini tanıtıyorlar ve bu anlamda e, kendi zenginliklerini mümkün olan en üst noktada e, sunmaya çalışıyorlar. Ve bu rekabetin getirdiği de bir zenginlik söz konusu açıkçası. E, başta deniz ürünleri olmak üzere, e, et e, ve tavuk başta olmak üzere, e, zeytinyağı, meyve sebze e, işleme teknolojileri, bütün soslar, e, peynirler e, ve bunun yanı sıra özellikle unlu mamuller tarafındaki çeşitlilik, e, konserve teknolojileri alanındaki farklı ambalaj teknikleri, e, dondurulmuş gıdadaki çok güçlü yapıları, Avrupa'ya çok yakın oluşları, hep bunlar İspanya'yı e, avantajlı kılan e, noktalar. E, gurme fuarı tabii diğer fuarlardan biraz daha farklı. E, gurme fuarında daha çok fine, di- fine dining dediğimiz e, üst segment restoranların satın almacıları buradaydı. E, çok daha masif üretim yapan e, firmalardan ziyade daha butik üretim yapan, e, daha özellikli üretim yapan e, ve katma değerini daha fazla ürünün içerisine yerleştirip e, bunu e, sunum teknikleriyle birlikte müşteriden alabilme yeteneğine sahip firmaların olduğu bir e, fuardı. Bu açıdan e, hakikaten e, gelip görmekte fayda var. E, üzücü olan taraf dört gün boyunca buradayım ve hiçbir Türk firmasına ve hiçbir Türk satın almacıya da rastlamadım. E, bir şey satın almaktan ziyade e, buradaki e, gelişmeleri, buradaki e, ürün sunum şekillerini, buradaki reçeteleri, e, bunları bile görmek bana büyük, büyük bir zenginlik kattı. E, dilerim ki, dilerim ki burada gördüklerimi e, daha fazlasını, çünkü bizde bunun daha fazlası var, E, kendi ülkemde de e, görmek nasip olur. E, yılmadan, yorulmadan, e, hiç yüksünmeden e, çalışmaya devam ediyoruz. Yıllardır bu fuarları geziyoruz. Her geldiğimiz fuardan yeni bir şey öğreniyoruz. Bunları kendi işimize adapte ediyoruz. Kimi zaman getirisi oluyor, kimi zaman olmuyor. Ama e, her şeyden de bir getiri sağlayacağız diye bir kayıt da yok. Görgümüz, bilgimiz, tecrübemiz artıyor. Bu açıdan bakıldığında harika bir fuar geçirdim. E, bu fuardaki bazı görselleri de sizinle paylaşarak bu anlamda e, sizlerin de e, genel kültürüne ve görgüsüne katkıda bulunmak istiyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.